Merhaba arkadaşlar, ben Semanur. Bugün sizinle uyku eğitimi konusunda konuşmak için geldim. Ee, bir Instagram sayfam var biliyorsunuz, Sütlacın Annesi diye. Orada e, Yiğit Alp'le olan e, bütün ek gıda serüvenlerimiz, uyku serüvenlerimizi hepsini paylaşıyorum. Anılarımızı hepsini paylaşıyoruz. Ee, oradan çok fazla e, soru ve işte bunu videolaştırır mısınız, işte e, uzun çeker misiniz tarzı talepler aldım. Onun için burada size de yardımcı olmak istedim. Ee, onun için dedim ki bir YouTube hesabı açayım. Zaten bayağıdır düşünüyordum YouTube hesabı açmayı. Ee, çünkü işte ek gıda tarifleri olsun, e, uyku eğitimi konusunda olsun, e, uzun videolar da gerekiyor bunlar için. Hem de anılarımı da buradan paylaşmak istiyorum sizinle. Şimdi e, YouTube hesabımın da ilk videosu uyku eğitimi konusu olsun dedim. Hazır taze taze yeni başlamışken bunu sizin için çekeyim dedim. Yiğit Alp'i az önce uyuttum. Kahvemi aldım. Şimdi size uyku eğitiminin ne kadar güzel bir şey olduğundan bahsedeceğim. Arkadaşlar ben başlayalı e, uyku eğitimine daha üç gün oldu. üç gün oldu ama daha şimdiden uykuya dalma sürelerimiz azaldı. Uyku sürelerimiz arttı. E, benim dinlenme sürelerim arttı. Biraz olsun düzene girdik yavaş yavaş. E, şimdi onun için sizinle de bu serüveni paylaşmak istiyorum. E, şöyle başlayalım. Uyku eğitimi nedir? Arkadaşlar uyku eğitimi çok zor bir şey değil. Bunu ilk önce söyleyeyim size. Şimdi ben uyku eğitimi konusunda e, bir uyku eğitmeni değilim ama öncelikle bir hemşireyim. E, ikinci olarak çocuk gelişimi okuyorum. İkinci sınıftayım. E, bu konuda da e, fazlaca bilgim var. Ayrıca çevremde de mesleğimden dolayı çok fazla hemşire, ebe, e, uyku eğitimi e, veren, uyku eğitmeni çok fazla arkadaşım var. Onlar da sağ olsun bana çok fazla yardımcı olmak istediler. Birlikte oturduk, konuştuk. Birbirimize bilgi aktarımı yaptık. Bu bilgiler ışığında ben de sizinle birkaç bir şey paylaşmak istedim. Şimdi uyku eğitimi nedir? Uyku eğitimi dediğim gibi çok zor bir şey değil arkadaşlar. Öyle aman aman ben yapamam, benim çocuğum uyumaz demeyin. Neden demeyin diyorum? Çünkü benim çocuğum da uyumazdı. Ee, size Yiğit Alp'i şöyle anlatayım. Yiğit Alp e, doğduğu günden beri asla sallanmadan uyumayan, yani e, gerek ayakta, gerek bebek arabasında, gerek de kendi arabamızda sadece sallanarak uyuyan bir çocuktu. Ya hiçbir zaman biz onu hani oğlum seni yatırıyorum artık uyu diye yatıramadık. Ya bacağımızı alırız mesela e, uykuya dalması için kırk beş dakika bir saat sallarsınız. Daldıktan sonra da öyle aa uyudu tamam bırakayım diyemezsiniz. E, yani uyuduğu süre boyunca, gece boyunca, gündüz boyunca sürekli ama sürekli e, uyutmak zorundasınız.
Evet, şimdi Yiğit Alp de uyanmış. Annem onu da getirmiş. Ee, bayağı olmuştu uyuyalı. iki saati geçmişti zaten. Ee, şimdi şöyle bahsedeyim size gerisini. Şimdi Yiğit Alp'i yastığa koyduğum zaman direkt şöyle başını şöyle yapardı. Sırtını yere bile değdirmezdi asla. Ondan sonra e, resmen uyku fobisi olan bir çocuktu. Yastık fobisi olan bir çocuktu. Yatağa asla yatmazdı. E, sallardınız ama yani gece boyunca, gündüz boyunca sallardınız. Deseniz ki bu çocuk üç saat uyusun, üç saat boyunca durmadan, yorulmadan sürekli öyle yavaş falan da değil yani. Baya baya sallamak zorundaydınız. Hatta bir ara arkadaşlarım bana dedi ki Semanur artık böyle olmaz yani çarşafa falan koy istersen dediler yani. Hatta yapan çok fazla da kişi varmış. Yani Instagram'dan bana da ulaştılar ama arkadaşlar yani çocuklara bunu yapmayalım ya. Ben de yani aylarca salladım çocuğumu ama gerçekten artık çarşafa geçecek kadarsa da çocuğa bir uyku eğitimi e, aldırmak zorundayız. Çünkü çocuklarda sallamakla ilgili çok büyük problemler oluşabiliyor. Hani şimdi ayakta sallamakla hani böyle biraz hafif hafif yani çarşafta sallamak arasında çok büyük fark var biliyorum. Çocuklar da uyumuyor ama yani e, her şeyin de fazlası zarar diye de bir kelime var biliyorsunuz ki. Çocukları artık çarşafta da sallamayalım yani hani böyle hızlı hızlı olacak şekilde. Şimdi biz arabada sallıyorduk, ayakta sallıyorduk ama hani yavaş sallıyorduk. Bir de e, yani sürekli olduğu için uyuyordu. Yani öyle bir şey vardı. Şimdi şöyle söyleyeyim. Onun haricinde dediğim gibi başka hiçbir türlü uyumuyordu. E, uykuya dalmakta çok zorlanıyordu. Uykuyu sürdürmüyordu. Yani bıraksanız beş dakika bile, yani beş dakika ne ki on saniye bile uyumazdı yani tek başına. Yani öyle masal anlatarak, müzik açarak falan asla uyumayan bir çocuktu. Ee, onun için ben de dedim ki artık bir uyku eğitimi şart. Peki neden altıncı ayda başladım? Ee, Yiğit Alp tam bir hafta sonra tam altı aylık olacak. Neden altı aylık başladığımı da şöyle söyleyeyim. Ee, bazı uzmanlar dört aylıkken başlayın diyorlar. Bazıları da altı aylıkken başlayın diyorlar. Şimdi e, ben altıncı ayda başladım çünkü altıncı ayda çok güzel bir yardımcı geliyor bize, ek gıda. Ek gıda da şöyle oluyor arkadaşlar. Yani ek gıdayı sadece patates havuç olarak düşünmeyin. Çok güzel bir yardımcımız var ki yoğurt. Ben yoğurdu Yiğit Alp'in uyku rutinlerinin arasına koymayı düşünüyorum. Çünkü biliyorsunuz ki yoğurt çok güzel bir e, uykuya geçiş aracı. Yani aslında bizim için bile hani hep derler ya, geçemediysen, hani uykuya geçemediysen bir bardak süt iç, bir bardak hani yoğurt ye falan gibisinden. E, biz de e, çocuklarımıza aynı şeyi yapabiliriz. Tabii ki de bir yaşına kadar süt içirmiyoruz çocuklarımıza ama yoğurt verebiliriz. Ek gıdaya başladıysa, tadımını yaptıysa. Ben Yiğit Alp'in bütün rutinlerine artık e, yani gece rutinlerine daha doğrusu uzun süre uyumasını istediğim rutinlerine yoğurt ekliyorum. Bir de altıncı ayda başlamamın bir sebebi de biliyorsunuz ki çocuklarda çok güzel, e, harika haftalar dediğimiz atak haftaları var.
Şimdi şöyle, atak haftaları nedir? Atak haftaları çocukların büyümesine yardımcı olan haftalardır. Onların farkındalığının arttığı, e, sıçrada, sıçrama dönemleridir. E, çocuklar bu dönemlerde e, çevreye karşı ilgi alaka artar, uyku gerilemesi olur, çok sık uyanır, çok fazla ağlar, çok huzursuzlardır. E, bunlar uyku döngüsünü de bozar. E, şimdi şöyle biliyorsunuz üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı aylarda atak haftaları mevcut. Biz altıncı ayın atak haftasını daha yeni bitirdik. Bundan sonra da sekizinci ay bitene kadar bir atak haftası yok takvime göre. Bunun için de iki aylık süreç bana yeterli diye düşündüm uyku düzenimi oluşturmak için. Diğer türlü olsaydı dördüncü ayda başladığımda beşinci aydaki atak haftası tekrar geldiğinde ben belki de çocuğumun tam düzenini oturtamayacaktım ve tekrar uyku gerilemesi olacaktı. Tamam, eğitim tamamen çöpe gitmezdi belki ama o da gerilerdi arkadaşlar. Bunun için de ben de bunu göze alamadım açıkçası. Çünkü gerçekten çok sabır gerektiren bir iş. Bir daha bir daha bu işi e, yapmak istemiyorum. Tekrar başlamak istemiyorum yani. O yüzden e, altıncı ayda başladım. E, onun haricinde şimdi nasıl ilerliyoruz? Şimdi dediğim gibi ilk önce benim çocuğum çok fazla sallanarak uyuyan bir çocuktu. Ama bundan önce memede uyuyan bir çocuktu. Şimdi burasını e, memede uyutan arkadaşlar için konuşacağım. Arkadaşlar memede uyutuyorsanız onu şöyle bıraktırdım. Tamam, ben memeyi bıraktırdım, bacağımda sallamaya başladım. İyi bir şey değil ama en azından en azından diyorum. Yani sırtım ağrımıyor artık. Çünkü ya memede uyutmak o kadar zor bir şey ki biliyorum. Yani insan böyle saatlerce emziriyor emziriyor. Memeden ayırdığı an tekrar çocuk uyanıyor. E, bu çok zor bir şey oluyor. Gerçekten zor biliyorum. Onun için Yiğit Alp'i ilk önce şöyle yaptım. E, çok sert geçişler uygulamadım hiçbir zaman. E, çocuğu e, emzirdikten sonra memeyi kapatıp kucağımda uyuttum ilk önce. E, böyle böyle ilk başta biraz ağladı ama çok ağlatmadım. E, başka bir yere dikkatini çektim. Altını değiştirdim, tekrar kucağıma aldım vesaire. Böyle böyle biraz zor oldu ama ilk hafta böyle geçti, kucağa alıştı. Daha sonrasında e, bacağıma alıştırdım. Ama siz ne yapacaksınız? Bacağınıza değil de e, yatağa alıştıracaksınız arkadaşlar. Daha sonrasında çocuk kucağa alışınca çocuğu emzirdikten sonra yatağa yatıracaksınız. Bir altını değiştireceksiniz, yanına yatacaksınız. Sonra başını okşayarak, bir müzik açarak, aldığında tekrar kucağa alarak, sonra tekrar yatağa yatırarak, yani sakinleştiği anda, bakın kucakta uyuduğu anda demiyorum, sakinleştiği anda yatağa tekrar alarak, yine başını okşayarak, anneciğim ben buradayım, bir masal anlatabilirsiniz vesaire. Böyle böyle yavaş yavaş teması da azaltarak böyle böyle ilerleyeceksiniz. Şimdi gelelim sallayarak uyutanlar nasıl yapacak? Şimdi arkadaşlar herkes için konuşuyorum. İlk önce, ilk önce çocuğumuzun uyku saatlerini belirlemek zorundayız. Şimdi şöyle söylüyorum size. dördüncü beşinci aydaki çocuklar ne kadar uyumalı, ne zaman uyumalı? Arkadaşlar üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz fark etmeden her aydaki çocuklar akşam en geç dokuzda uyumuş olmalı. Yani çocuğun büyümesi için, uyku döngüsü için gerekli olan şey budur.
Sonra en geç diyorum, en geç sabah saat sekizde yani e, güne başlamış olmalı. Öyle ben hani altıda uyandı, tekrar işte yatırayım da ona kadar uyusun, böyle bir şey yok. Saat sekizde çocuğumuz uyanmadıysa uyandıracağız. Çocuklarımızı uyandıracağız. Uyandıracağız arkadaşlar. Çünkü neden diyeceksiniz? Gündüz fazla uyuduğunda bu sefer gece uykusundan çalıyor. Gece fazla uyuduğunda da bu sefer gündüz uyumak istemiyor. Çünkü gece o uykuyu almış oluyor. O yüzden çocuklarımızı nasıl uyuması gereken, yani uyuması gereken saatte uyutuyorsak uyandırması gereken saatte de uyandıracağız. Uyandırmazsak dediğim gibi bu sefer de gece uyumaz. Gece çok uyursa gündüz uyumaz. Böyle oluyor. Sonra uyku saatlerini belirleyeceğiz dedik. Diyelim ki çocuk saat yedide kalktı sabah. Şimdi dört, beş, altıncı aydaki çocuklar iki saat, iki buçuk saat uyanık kalmalı, iki saat, iki buçuk saat uyumalı. Böyle olacak döngümüz. Mesela diyelim ki altıda uyandı. Siz sekiz buçukta yatağa yatıracaksınız çocuğu, uyuyacak. Yani diyelim ki dokuzda uyudu, dokuz buçukta uyudu. Ee, o zaman işte on bir gibi uyandıracaksınız. Ondan sonra gene araya bir iki iki buçuk saat koyacaksınız. Böylelikle şimdi dört, beş, altıncı aydaki çocuklar günde üç defa uyumuş olacak. üç defa iki saatten uyku uyusun mesela, ya da iki buçuk saatten uyku uyusun. Diyelim ki çocuğunuz yattı. sekiz buçukta yatırdınız ama uyku, e, dön-, hani uyku eğitimi sırasında biliyorsunuz hemen öyle yatırınca uyumuyor. Diyelim ki atıyorum sekiz buçukta yattı ama çocuğu on bire kadar uyutamadınız. on birde uyuttunuz. İşte, e, on birde daha yeni uyudu, şimdi iki buçuk saat uyusun. Böyle bir şey de yok. Çünkü neden diyeceksiniz? Şimdi mesela çocuğun uyku saatlerini belirleyeceğiz dedik ya. Çocuk artık uyku eğitiminden sonra o saatlere göre kendisi uyuyacak. O yüzden saatimiz atıyorum normalde sekiz buçukta uyuması gereken çocuk on birde uyan-, uyanması gerekiyordu. on birde uyuttunuz diyelim. Hemen uyandırın demiyorum ama yani en azından bir kırk beş dakika sonra artık uyandırmak lazım çocuğu ki yani hani on birde uyanacaktı, bir buçukta uyuyacaktı ya, o bir buçuğa kadar tekrar uykusu gelsin. Böyle böyle, e, düzenimizi ayarlayacağız. Ondan sonra ne yapıyoruz? Şimdi, e, yedi, sekiz, dokuzuncu aylar için konuşuyorum. Arkadaşlar bu, bu kişiler de şöyle yapacak. Çocuğa iki gündüz uykusu, bir de şekerleme şeklinde yapacak. Diyelim ki yine çocuğu siz dokuzda uyuttunuz, on bir buçukta uyandı. Sonra ikide uyutacaksınız. E, bir buçuk iki gibi. Sonra, e, dörtte, dört buçukta uyanacak. Çocuğu bir daha, e, iki buçuk saatlik bir uykuya almayacaksınız. Neden? Çünkü, e, çocuklarımızın artık o kadar uykuya ihtiyacı olmuyor. E, bu yüzden gündüz çok uyursa gece uyumuyor. Bu sefer de diyorsunuz ki işte arkadaşım, e, benim çocuğum ama gece on birde uyuyor. İşte nasıl bunu gündüze hani biraz daha erkene çekeceğim? İşte çocuğunuz bu yüzden on birde uyuyor. Çünkü çocuğu altıdan yediden sonra da uyutup iki buçuk saat, e, uyan-, uyandırmıyoruz yani. Bu yüzden çocuk on birde uyuyor. Gece uykusunu on birde yatıyor. O yüzden yatıyor. Şimdi şöyle olacak. Mesela dört buçukta çocuk uyandı. Bir şekerleme hakkı var. Atıyorum beşte tekrar uykusu mu geldi? Beş buçukta tekrar uykusu mu geldi? Sadece yarım saat. Çocuğu sadece yarım saat uyutabiliriz ama en geç altıda kalkacak.
Şimdi bütün çocukların altıda uyku e, şeyi bitecek. E, ne denir ona? E, uyuma seansı bitecek. altıda bitecek ki çocuğunuz saat sekize sekiz buçukta gece uykusuna yatabilsin. Siz bunu işte ya biraz daha uyusun, çok uykusu var, yedi buçukta kaldırayım derseniz o çocuk bir daha on birde uyur, on ikide uyur. Yani o yüzden çocuğu en fazla altıya kadar uyutacağız. Gündüz uykusundan bahsediyorum. Şimdi gelelim e, nasıl uyutacağız? İlk önce bir rutin oluşturacağız. Şimdi çocuklarda rutin çok önemli diyoruz ama aslında bize de rutin çok önemli. Neden? E, rutin nedir arkadaşlar? Rutin şudur. E, mesela biz bir büyük olarak uykuya gitmeden önce dişimizi fırçalarız, tuvalete gideriz, işte ne bileyim bir dizi açarız, dua ederiz. Bunlar bizim rutinlerimizdir. Yani aslında uyumadan önce e, ben çabuk uyanmayayım diye mesela hani çabuk uyanmayayım, tuvaletim gelmesin, işte karnım acıkmasın, bir şeyler atıştırayım. E, bunu yaparız. Yani gece boyunca rahat uyuyabilmek için. Çocuklarda da aynı rutin vardır arkadaşlar. Çocuklarda da karnım tok olsun, altım pis olmasın. E, hafif bir işte biz mesela atıyorum diyorum ya biz bir dizi izliyoruz, dua ediyoruz. Onların da böyle bir şeye ihtiyacı var. Hafif bir aktivitem olsun. Ondan sonra uykuya rahat dalabileyim, bütün gece uyuyabileyim diye. Şimdi aynı şekilde onlara da bunu uyguluyoruz. E, rutinimiz nasıl olacak? Rutinimiz çocukta uyku sinyalleri aldıktan sonra beslenme, aktivite, uyku şeklinde olacak. Şimdi uyku sinyalleri nedir? Çocukta e, ilk uyku sinyalleri e, böyle hafif hafif esneme, gözlerde kızarıklık, işte daha sonra kulak çekme, huzursuzluk hali, ağlama, ondan sonra kafasını geri doğru atıp ağlama. Bunlar hep uyku sinyalleridir arkadaşlar. Böyle iyice uyku kafasını arkaya kadar atana kadar çocuğu bekletmiyoruz. Uyku sinyallerini aldığımız zaman, gece uykusu için konuşuyorum. Gündüz daha yeni ayarlayacağız ya, onda ara sıra böyle şeyler olabilir. Ama gece uykusu için konuşuyorum. Çocuğu alıyoruz. İlk önce odamızı ayarlıyoruz. Odamızın ısısı nasıl olmalı? Odamızın ısısı çocuğun üzerine hafif bir battaniye attığımızda yetecek derecede olmalı. Yani ne çok soğuk ne çok sıcak olacak. Peki nasıl, karanlık mı olmalı? Evet, karanlık olmalı. Gece zaten karanlık oluyor. Gündüz ne yapmalıyız? Gündüz de karartma perdesi koymalıyız. Yani arkadaşlar biz de gündüz uyuyamıyoruz. Şimdi şöyle bir şey var. Ama benim çocuğum gündüz uyuyor. Ya olabilir. E, sen çok şanslı bir insansındır, uyuyordur. Ama benimki uyumuyor yani. Bu uyku eğitimi alan çocukların çoğu zaten gündüz uyumuyor. O yüzden bir karartma perdesi alıyoruz. Ondan sonra da e, sessiz bir ortam olması lazım. Öyle herkes çakala çukala konuşurken, televizyon açıkken vesaireyken tamam çocuklar böyle hani hafif seste uyumayı severler ama aynı ritimdeki seslerde. Mesela hep siz konuşursanız, yavaş yavaş konuşursanız bunu sever ya da hep bir müzik açık olursa bunu sever ama böyle işte bir şey düşüyor çat, bir şey şey yapıyor çut, böyle sesleri sevmiyorlar. O zaman uyanık oluyor çocuklar, uyanıyorlar. Ee, ondan sonra dedik sessiz olacak. Böyle bir ortam sağlayacağız çocuğumuza. Daha sonra uyku rutinimizi uygulayacağız. Çocuğu ilk önce besleyeceğiz.
Anne sütü alıyorsa anne sütü, mama alıyorsa mama. Besledik. Daha sonra gazını çıkarttık. Daha sonra çocuğu odada, yatakta birlikte oturtacağız. Kucağımıza oturtacağız. Kucağımızda ufak bir oyuncağıyla oynatabiliriz. Parmaklarımızı kukla yaparız. Mesela parmaklarımızı oynatabiliriz. Bir masal anlatırız, başını okşarız vesaire. Böyle hani bir aktivite yapacağız. Böyle iyice gözleri hafif hafif dalmaya başlayacak. O sıra bacakta uyuyanlar için konuşuyorum. Bacağımızı alacağız çocuğu. Çok sallamadan ritmi bozacağız. Yavaş, hani normalde yatırdığımız gibi haldır haldır sallamaya başladık ya, öyle değil. Yavaş yavaş sallayacağız. Yavaş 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 yavaş. Ağlamaya mı başladı? Çok mu ağlıyor? O eski haldır haldır sallanmayı mı istiyor? Tekrar kucağımıza alacağız. Sakinleştiği an tekrar bacağı. Çok yavaş sallayacağız. Hafif dalmaya mı başladı? Bu sefer ritmi bozacağız. Mesela azıcık öne geri yapabilirsiniz. Hafif hafif ona artık o ritmi vermeyeceğiz. Ondan sonra çocuğu böyle böyle her ağladığında kucağımıza alarak, sakinleştirerek ama sakinleştiği anda tekrar bacağı alarak. Sonra diyelim ki gözleri iyice dağıldı, duracağız. O sallamayı artık ona vermeyeceğiz. Tamam, tekrar ağlamaya başladı. Ağlatmıyoruz. Yine kucağımıza alacağız ve yine hafif hafif sallayabiliriz ama artık hani o ben eskisi gibi seni üç saat boyunca sallamayacağım çocuğun mesajını vereceğiz ona. Ondan sonra ilk gün çok uzun sürecek. Bunu söyleyeyim. Benim ilk gün yetmiş dakika sürmüştü. Yani belki sizin iki saat sürer. Hani bilmiyorum ama çok uzun sürüyor. Çok sabır istiyor. Biliyorum ama yaparsınız. Yaparız arkadaşlar. Yani benim çocuğum uyumaz, ben yapamam demeyin. Benim çocuğum da uyumuyordu. Ben de yapamam diyordum ama iyi ki de başlamışım, iyi ki de yapmışım. Ee, şimdi şöyle e, bir sürü insan bunu söylüyor ama yapıyoruz. Yani yapmak zorundayız. Neden? Kendimiz için, çocuklar için. Arkadaşlar uyku bir karakter meselesi değildir. Uyku bir ihtiyaçtır. Hepimizin uykuya ihtiyacı var. Herkesin, her çocuğun uykuya ihtiyacı var. Yani her çocuk uyur. Uyur ama buna alışması önemli. Yani şimdi altı ay boyunca siz bir çocuğu sallarsanız o çocuk sallamaya alışır. Benim çocuğum gibi. altı ay boyunca emzirerek uyutursanız öyle alışır. Şimdi siz, siz hayatınız boyunca atıyorum yatakta uyumaya alışmışsınız. Biri diyor ki size betonda uyu. Uyuyabilir misiniz hemen? Uyuyamazsınız. Ama bir süre sonra ona da alışırsınız. Aynı böyle yani. Çocuğumuzu ağlatmayacağız. Ağlatmadan yavaş yavaş yumuşak geçişlerle bu uyku eğitimini sağlayacağız. Şimdi dediğim gibi ilk önce ritmi bozduk. Ondan sonra bunu e, yine gündüz e, uykularına da aynı şekilde devam edeceğiz. Ritmi bozacağız. Sonra diyelim ki çocuk buna alıştı. üç gün sonra, beş gün sonra belki de bir kere de alıştı, uyudu. Ondan sonra ne yapacağız? Bu sefer çocuğu hiçbir zaman bacağı almadan besledikten sonra, aktiviteden sonra yatağa yatıracağız. Yatakta başını okşayacağız, masal anlatacağız, işte bir ninni açabiliriz, e, uyku arkadaşı verebiliriz. Ondan sonra bu şekilde çocuğu e, işte ben senin yanındayım mesajı vererek e, çocuğu uyutmaya çalışacağız. Sonra Sonra ne yapacağız? Diyelim ki çok ağladı, yine ağlatmıyoruz. Arkadaşlar çocuklarımızı ağlatmıyoruz. Yani uyku eğitimi bu ağlasın, ben bırakayım. Burada çocuk işte nasılsa susar, ben gideyim dışarıda işimi yapayım. Böyle bir şey yok. Yani bu anca hani ben çocuğumu bırakayım uyusun, ben işimi yapayım kısmı anca bir iki ay sonra olabilecek bir şey. Yani çocuğum yatağında uyusun olayı anca bir iki ay sonra olabilecek bir şey. Sabredeceğiz. Yani sabır yani. Annelik zaten sabretmek. Sonra çocuğumuzu ne yapıyoruz? <coughs> Pardon. E, ne yapıyoruz? Ağlatmıyoruz dedim. Yanına yatıracağız. Yattığımız zaman ağlıyorsa da ne yapacağız? Kucağımıza alıp susturacağız. Sonra tekrar sustuğu an, uyuduğu an demiyorum, hemen geri yatıracağız. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Böyle böyle desteği azaltacağız. Böyle arkadaşlar. <coughs> Gıcık tuttu. Hmm. Sonra ne diyecektim? Heh, diyelim ki uyudu. Sonra ne yapacağız? Sonra desteksiz. Sadece yanında oturacağız. Her gözünü açtığında bizi görecek. Yani bu da yine bir on gün sürecek bir süreç tabii ki. Gözünü açtığında oğlum ben buradayım. Ben buradayım anneciğim, sen merak etme. Gerektiğinde başını okşayabiliriz ama temas azaltarak. Yani hemen ay çocuğum uyandı hemen geri yanına yatayım. Böyle bir şey yok. Ya da ay çok ağlıyor hemen sallayayım. Böyle bir şey yok. Tamam kucağa alıp susturacağız ama tekrar aynı döngüye dönmeyeceğiz. Şimdi siz bir şey başarmışsınız. Artık yanına yatarak uyutuyorsunuz. Sallamayı bırakmışsınız. <clears throat> O zaman şunu yapmıyoruz. Ben artık sallamayı bırakalı üç gün oldu ama çok ağlıyor. Tekrar bacağımda uyutayım. Sabredemiyorum. Bunu yapmayacağız. Sabredeceğiz. Ancak böyle başarabiliriz. Başardığımız zaman çok güzel şeyler olur. Bakın diyorum ya, ben daha üç gündür bunu yapıyorum ama şu an uykuları iki saati geçti. Yani çok mutluyum. Ya gerçekten mesela şu an yirmi beş dakikada uyumaya başladı. Tamam yirmi beş dakika az değil diyorsunuz ama benim için çok az. Çünkü normalde ben üç dört saat boyunca ayağımda sallayan bir insanım. Benim için çok az. Çok güzel bir şey. <clears throat> Öyle. Sonra benim çocuğum çok çabuk uyanıyor diyorsunuz. Benimki de öyleydi. Bunun nedenini de şimdi size söylüyorum. Arkadaşlar bir uyku döngüsü kırk beş dakikadan oluşuyormuş. Şimdi bunu bana bir uyku eğitimini arkadaşım söyledi. Dedi ki ilk on dakika çocuğun uykuya dalma süresidir. Aslında siz uyudu diye bırakıyorsunuz ya, evet daldı diye. Ondan sonraki on dakika çocuğun dalma süresiymiş. Siz bıraktığınız an. Sonra uykuya geçiş evresi varmış. Daha sonra hafif uyanma evresi varmış. Bu hafif uyanma evresi tam kırk ile elli dakika arasında, kırk beşinci dakikada falan denk geliyormuş. Eğer çocuğunuzu mesela diyelim ki ilk başlar için söylüyorum ama uyku eğitiminin ilk başları için. Bu tam kırkıncı dakikada yanına giderseniz, yanına oturursanız tam böyle hafif kıpırdanmaya başladı. Hafif ama hemen hemen öyle şey yapmayacağız, temas etmeyeceğiz. Hafif bir gözünü açtı, ağlayacak. O sıra hemen bir başını okşarsanız, ağzına emzik verirseniz veya ya da uyku arkadaşının yanına koyarsanız, işte hafif hafif başını okşarsanız dediğim gibi tekrar uykuya dalıyor. Ben bunu denedim ve <laughs> gerçekten oldu. Ya sihir gibi bir şey ama ilk başlarda bunu denedim gece uykularında.
Ve iki defa bu şekilde başını okşadıktan sonra ancak üçüncü döngüde uyandı. Yani yaklaşık üçüncü saatte falan uyandı. Ve gerçekten ilk defa çocuğum gündüz uykusunu üç saat uyudu. Hatta bunu video çektim. Instagram'da yayınladım. Reels yaptım. Ya o kadar güzeldi ki. Yani gerçekten hayatta ilk defa bunu başardım. Çocuğum yatakta ve üç saat gündüz uykusu uyudu. Benim için çok büyük bir başarı. Yani bunu sadece e, çocuğu uyumayan anneler <laughs> anlar. Beni inşallah anlıyorsunuzdur. E, böyle arkadaşlar. Bunun haricinde size ne söyleyebilirim? Emzik büyük bir yardımcı. E, beyaz gürültü açabilirsiniz. Ninni açabilirsiniz. E, ek gıda çok büyük bir yardımcı dedim size. Ondan sonra rutinlerimizi bozmuyoruz. Uyku saatlerimizi bozmuyoruz dediğim gibi. Bunun haricinde sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz. Ayrıca beni Sütlacın Annesi e, sayfasından Instagram'da takip edebilirsiniz. Orada daha ayrıntılı açıklıyorum her şeyi. Post olarak da atıyorum, yazı olarak da atıyorum. Soru cevap yapıyoruz. Ek gıda annelerimiz varsa onlar için de soru cevap yapıyoruz. Post yayınlıyorum. E, Sütlacı takip etmek isterseniz e, anılarını, işte aktivitelerini, aktivite yayınlıyoruz bu arada. İşte sıfır altı aylık aktivitelerimiz var. Tummy time. Ondan sonra oturma egzersizleri, dönme egzersizleri, bunlar var sayfamda. Beni takip etmek isterseniz Sütlacın Annesi sayfasından da takip edebilirsiniz. İnşallah hep beraber bunu başarırız. Ee, soru cevap kısmı da yapmak istiyorum. Eğer buraya bu e, videonun altına sorularınızı sorarsanız bir sonraki videoda da bunları cevaplamak istiyorum. Böyle arkadaşlar, hepinizi öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. İnşallah siz de başarırsınız. İnşallah ben de bunu devam ettirebilirim. Dediğim gibi çok sabırlı olacağız. Çocuklarımızı ağlatmayacağız. En önemli iki şey bu ve bırakmayacağız. Bu işin peşini bırakmayacağız. İnşallah on beş yirmi gün sonra hepimiz çok güzel bir şekilde böyle kahvelerimizi içeceğiz. Görüşürüz.